Merhaba arkadaşlar. Klasik Düşünce Okulu Arapça derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde geçmiş zamanda olumsuzluğu ele alacağız. Ma ile olumsuzluk, yani M harfini mazinin başına getireceğiz. Evet, bilmemiz gereken hususlar şunlar. Mazi bir fiilin başına M harfi getirirsek bu fiil olumsuz olur. Örneğin ketebe yazdı, M ketebe yazma. Tabii ki ma demeyeceğiz. Biz Türkçe mecbur kaldığımız için öyle yazdık. M, E'yi uzatamayacağımız için ma da değil, M de değil, arasında bir ses. M ketebe yazmadı. Evet, şimdi burada bu fiilden bunu öğrenelim. Biz normalde mazi fiili çekmesini öğrenmiştik. Ketebe yazdı, ketebe ikisi yazdı, ketebu onlar yazdılar, ketebet o kadın yazdı, ketebete iki kadın yazdı, ketebne kadınlar yazdılar, ketebte sen yazdın erkek müzekker yani ketebtüme ikiniz yazdınız, ketebtüm siz yazdınız, ketebti sen kadın yazdın, ketebtüme siz iki kadın yazdınız, ketebtüne siz kadınlar yazdınız, ketebtü ben yazdım. Bu hem müzekker hem müenneste ortak. Ketebne biz ikimiz yazdık. Ketebne biz yazdık. Bu da çoğuldu. Şimdi bunun başına m getirirsek m ketebe, m ketebe, m ketebu, m ketebet, m ketebete, m ketebne, m ketebte, m ketebtüme, m ketebtüm, m ketebti, m ketebtüme, m ketebtünne, m ketebtü, m ketebne diye çekiyorduk. Biz bu fiil çekimlerini daha önce öğrenmiştik. Mazi fiil çekmesini eğer bilmiyorsak önce oradan öğrenelim. Bakın burada gayip diyoruz. Buraya Arapçası bunun gayip, yani üçüncü şahıs diyoruz. Bu birinci sıra gayip. İkincisi gaibe. Yani üçüncü şahıs demek bu. Üçüncü sırada muhatap, muhatap diyoruz. Yani ikinci şahıs. Bu da müennes olduğu için muhataba. Evet. Burası da en sondaki de mütekellim. Birinci şahıs. Buna mütekellim vahde, müfret olduğu için. Evet, öteki de ma'al gayr deniyor. Yani biz manası. Biz ikimiz de olur, biz de olur. Burası müzekker demişiz bakın. Er, eril yani müennes dişi demek. Müzekker, müennes. Burası da ortak. Evet, bir örnek verelim. مَا ذَاقَ الْمُنَافِقُ حَلَاوَةَ الْاِيمَانِ. Münafık imanın hazzını, tadını tatmamıştır, almamıştır. Zâka yezûku tattı. Mâ zâka tatmadı. Fiil. Fiil cümlesi bu. El münafiku faildir. Münafık neyi tatmadı? Halavete tadını, e, mef'ulün bihtir. Halavete muzaftır. El imani muzafın ileyhtir.
Çarşıya gitmedim. Ma zehebtu ile suk. Ma zehebtu ile suk. Ma burada olumsuzluk harfidir arkadaşlar. Harf olduğu için i'raptan mahallü. Zehebtu fiil. Evet, fail nerede? Buradaki tü fail zamirdir. İla harfi cer, suk mecrurdur. Çarşıya gitmedim. Evet. Burada bu zehebe ila ile kullanılır. Bunu daha önce öğrenmiştik. Günahkar kullar Allah'a tövbe etmedi. Evet. Bu fiil cümlesi de olabilir, isim cümlesi de olabilir. Biz burada isim cümlesi yapmışız. El-ibadu, el-abdu kul, el-ibadul müznibun günahkar kullar, el-ibad müpteda, el-müznibin onun sıfatı. Şimdi haber nasıl gelmiş? Haber böyle fiil cümlesi halinde gelmiş. Tâbe ile tövbe etmek, tâbe, tâbe ile tevbe etmek. Ma tâbu tevbe etmediler, ilallahi Allah'a tevbe etmediler. Burada e, tâbu fiil, buradaki vav faildir. İla harfi cerdir, Allah'ı mecrurdur. Yani niye bu çoğul geldi? Çünkü müpteda çoğuldur. Günahkarlar Allah'ın rahmetinden ümidini kesmedi. Âthim günahkar, el âthimun günah. Bu da bir isim cümlesidir. El müznibun, el mücrimun. Bunlar hep günahkar. Bu müptedadır. Me yeisu, ye ise min, ye ise yeyesu. Bu minle kullanılır, ümidini kesmek. Haber burası arkadaşlar cümle halinde. El âthimune mâ yeisu min rahmetillahi. Günahkarlar Allah'ın rahmetinden ümidini kesmediler. Yeisu burada fiildir. Buradaki vav faildir. Min harfi cerdir. Rahmeti mecrur. Rahmeti muzaf. Allahi muzafın ileyhtir. İsim tamlaması. Kadın turistler camiye girmedi. Dahale girdi. Ma dahale girmedi. Ma dahaletis saihatul mescid. Bu bir fiil cümlesidir. Ma dahalet fiil. Olumsuz fiil. Menfi fiil. Çünkü ma var başında. Dahalet fiil. Bu müenneslik alamettir. Geçerken kesreyle geçiyor. Es-saihatu fail. Fail merfu alamet dammedir. El mescide mef'ulün bihtir. Evet, niye fiil müennes geldi? Fail müennesse fiil de müennes gelir. Kız kardeşim akşam yemeğini yemedi. Ekele yedi. Ma ekele yemedi. Ma ekelet uhti vecbetel aşâ. Ma ekele bu bir fiil cümlesidir. Ma, ek, ma ekelet fiil. Uht burada faildir. Fail hatırlayın. Fail bir ismin sonuna y zamir birleşirse o isimde aradığımız harekeyi göremezdik ve o isim hep takdiri irab alırdı. Buradaki uht kelimesi takdiran merfudur. Uht muzaftır, y muzaf ileyhtir. Ne yedi benim kız kardeşim? Vecbete mef'ulün bihtir. Mef'ulün bih mansuptur. Nasb alameti fetadır. Vecbete muzaf, el aşai muzaf ileyh. Vecbetül fatur sabah öğünü. Vecbetül gade öğle yemeği, öğle öğünü. Bu da akşam yemeği. Şahitler suçluları tanımadı. Arafe tanıdı, ma arafe tanımadı. Şahidin çoğulu şühüd. Şahidün Şuhud. Ma arafe şuhudul mücrimin. Evet, bu fiil cümlesidir. Ma arafe fiildir. Kim tanımadı? Eşşuhud. Şahitler faildir. Merfuluk alamet dammedi. Kimi tanımadı? El mücrimine. Bu da mef'ulün bihtir, mansuptur. Nasb alamet ye'dir. Çünkü cem müzekker salimdir. Yeni habere sevinmedik. Feriha bi ile kullanılır. Feriha bi, yefrahu bi. Bir şeye sevinmek. Ma ferihna bil haberil cedid. Ma feri, bu olumsuzdur. Feriha sevindi. Ma feriha. Evet, fiildir bu. Ne burada fail zamiridir. Mahalle merfu. Bi harfice el haberi mecrurdur. Mecrur isim. El cedid de bunun haberin sıfattır. Sıfat mevzusu uymuştur. Bakın müzekker, bu da müzekker, müfret, o da müfret, mecrur, o da mecrur. Yere bir yaprak düşmedi. Sakata yaskutu düşmek. Ma sakatat varakatun alel ard. Evet. Ma sakatat fiil. Ne düşmedi? Varakatun bir yaprak fail. Fail merfu alamet dammedir. Fail müennes olduğu için fiil müennes gelmiştir. Alel ardi yere. Ala harfi cer el ardi mecrurdur. Depremden sonra şehirde yaşamadılar. Evet. Aşe yaşadı. Aşe yaişu. Ba'de zilzal depremden sonra zarftır bu ba'de. Zarflar başta da gelebilir, ortada da, son, sonda da gelebilir. Evet, bu bir fiil cümlesidir. Bunu fiil cümlesi olmaktan çıkarmaz. Yani biz bu cümleyi şöyle diyebilirdik. Ma aşu fil medineti ba'de zilzal diyebilirdik. Ba'de zilzal, ba'de muzaf, el zilzalin muzafın ileyh bakın mecrurdur. Ma aşu fil medine. Şehirde yaşamadılar. Aşu fiil, buradaki vav fail zamiridir. Bunlara biz fiillerin sondaki fail zamirlerine mazide, muzaride, emirde vardır bunlar. Biz bunlara merfu muttasıl zamirdir. Niye merfu? Fail merfu olduğu için. Muttasıl niye? Birleşiyor çünkü. Fi harfi cer el medineti mecrur. Domuz eti yemedik. Ekele ye'külü yemek. Ma ekelna lahmel hınzir. Bu bir fiil cümlesidir. Ma ekelna fiil. Na faildir. Fail zamiri yani merfu muttasıl zamir. Lahme mef'ulün bihtir. Mansuptur. Nasb alamet fetadır. Lahme muzaftır. El hınziri muzafun ileyhtir. Ve mecrurluk alameti kesradır. Bunun gibi bir yemek yemedik. Evet, ekele ye'kül yemek. Nahnu ile başı. O zaman bu bir isim cümlesidir. Nahnu ma ekelna taamen misle haza. Nahnu müptedadır. Haber nasıl gelmiş? Fiil cümle. Haberin hepsi bu işte. Haber. Mahallen merfu. Ekele fiil, ne fail, mahallem. Ne yemedik biz? Taamen mef'ulün bihtir. Misle zarftır. Misle zarf. Haza muzaftır yani. Muzaf. Haza muzafın ileyhtir. Bu mahalle mecrurdur. İsmi işaretler tesniyeler hariç hep mebniydi. Onlara biz daha önce müpteda olmuştu. Onlar mef'ul olmuştu. Fail olmuştu. Hep onlara biz ne demiştik? Mahallen merfu, mahallen mansup, mahallen mecrur demiştik.
Felaketlerden sonra maaşlar artmadı. Zâde arttı, yezidu artıyor. Bu fiil hem artmak hem de artırmak manasındadır. Cümleden anlayacağız. مَا زَادَتِ الرَّوَاتِبُ بَعْدَ الْكَوَارِسِ. Bu kârisetün çoğulu, kârisetün felaket, kevaris felaketler. Ratibün maaş, çoğul ravatib. مَا زَادَتِ الرَّوَاتِبُ بَعْدَ الْكَوَارِسِ. مَا زَادَت fiildir. Bu te müenneslik alamettir. Ne artmadı? Er-ravatibu faildir. Fail merfu alamet dammedir. Niye fiil müennes geldi? Fail akısı çoğulsa fiil müennes gelir. Ba'de zarftır, muzaf. El kevarisi muzaf mecrurluk alameti kesradır. Ba'de den sonra. Kable den önce. Siz bizim davetimizi kabul etmediniz. Kabile yakbelu kabul etmek. Kabile kabul etti. Ma kabile kabul etmedi. Entüm ma kabiltum davetena. Bu bir isim cümlesidir. Entüm müptedadır. Zamirler çünkü isimdir. Haber nasıl gelmiş? Cümle halinde. Haber mahallen merfudur. Fiil kabile tüm burada fail zamirdir. Fail zamiri. Davete mef'ulün bihtir. Davete muzaf ne muzaf ileyhtir. Muzaf ileyh mahallen mecrurdur. Entüm ma kabiltum davetena. Sizden yardım istemedim. Talebe yatlubu istemek. Ma talebtu minkum müsaade. Talebe fiil, bu bir fiil cümlesi. Tü faildir. Fail zamiri. Merfu muttasıl zamir. Mahallen merfu. Minküm harfi cerle mecrur. Müsaadeten mef'ulün bihtir, mansuptur, nasb alamet fetadır. İmam namazda uzun bir sure okumadı. Tela yetlü okumak. Mastarı tilavetün. Pardon. Tela yetlü. Ma telel imamü sureten tavileten fis-salah. Ma tela okumadı fiil. Fiil. El imamu fail. Ne okumadı? Sureten mef'ulün bih. Bir sure. Tavileten onun sıfatı oluyor. Bakın sure müennes, sıfatta müennes. Sure müfret, sıfatta müfret. Sure e, el takısız, o da el takısız. Fis salati namazda. Fi harfi cer es salati mecrur. Bütün sureleri ezberlemediler. Hafize yahfazu ezberlemek, korumak. Ma hafizna cemi'as süver. Evet. Onlar kimler bunlar? Kadınlar. Yani müennes. Fiildir bu. Fiil. Bunun faili nerede? İşte bu nun. Bu zamir fail zamirdir. Buna merfu muttasıl zamir diyoruz. Nunun nisvedir bunun adı. Cemi'a mef'ulün bihtir. Niye mansup bu? Mef'ul olduğu için. Cemi'a muzaf es-süveri muzafun ileyh. Muzaf ileyh. Burada nedir? Mecrurdur. Surenin çoğulu bu. Suratün süver. Suratün süver.
Onlar gelmeme sebeplerini söylemedi. Zekara yeskuru söylemek, zikretmek, bahsetmek, gale yegul de söylemek. Bu bir isim cümlesidir. Hünne mâ zekerne sebebe gıyabihinne. Hünne onlar, kadınlar yani. Müpteda. Anlıyoruz biz onu. Hünne'den anlıyoruz. Hüm demedik çünkü. Haber burasıdır. Bakın haber fiil cümlesi halinde gelmiştir. Mâ zekerne fiildir. Fiil. Nun burada faildir. Sebebe mef'ulün bihtir. Sebebe muzaftır. Gıyabi muzaf ileyhtir. Gıyabi muzaf, hinne muzaf ileyhtir. Kur'an-ı Kerim peygambere, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tek seferde inmedi. Nezele ale üzerine inmek. Nezele yenzilü. Ma nezelel Kur'anu alel rasuli merraten vahide. Evet. Nezele fiil, el Kur'anu fail, merfu emet damme, ala harfi cer, el rasuli mecrur, merraten vahideten. Tek seferde. Köyde uzun süre kalmadım. Lebise yelbesu kalmak. Ma lebistu fil karyeti vakten tavilen. Ma lebistu fiil, fail tü'dür. Mahalle merfu. Fi harfi cer el karyeti mecrurdur. Vakten tavilen uzun bir süre. Bazı memurlar görevlerini yapmadı. Kâme bi yapmak. Kâme yekûmu. Ba'dul muvazzafîne mâ kâmû bivâcibihim. Bu bir isim cümlesidir. Ba'du müptedadır. Müpteda. Ayrıca ba'du muzaf, el muvazzafine muzafun ileyhtir. Muzaf ileyh mecrurluk alamet y'dir. Ba'du ve küllü kelimeleri genelde muzaf olur sonlarında tenvin yoksa. Mesela küllül muvazzafin deseydik bütün memurlar olurdu. Ba'dul muvazzafin bazı memurlar. Burası da haber fiil cümlesi halinde gelmiştir. Kamu fiil, vav burada faildir. Bi harfi cer, vacibi mecrurdur. Vacibi muzaf, him muzaf ileyhtir. Kame bi, bunun, bu fiilin harfi ceri bi'dir. Takımımız kupayı almadı. Hasale ala almak. Ma hasale ferikuna alel kes. Hasale fiil, feriku fail, feriku muzaf, ne muzaf ileyh, ala harfi cer el kesi mecrur. Vatandaşlar korku içinde yaşamadı. Aşe yaişu yaşamak. Ma aşe yaşamadı. El muvatinune ma aşu fi havf. Bu müptedadır. İsim cümlesidir bu. Müpteda. Haber fiil cümlesi halinde gelmiştir. Bakın. Ma aşu fi havf. El muvatinu müptedan merfuk alameti vav'dır. Çünkü cemi müzekker salimdir. Haber fiil cümlesi halinde gelmiştir. Mahalle merfu. Aşe fiildir. Aşe fiil. Buradaki vav faildir. Fi harfi cer havfin mecrur. Niye bu ma'aşe olmadı? Çünkü müpteda çoğul olduğu için haber müptedaya uydu.
Gerçeği aramadınız. Bahase an, yebhasu an. Anla kullanılır bir şeyi aramak. Ma bahastum anil hakika. Siz gerçeği aramadınız. Fiil cümlesidir. Bahase fiil. Tüm fail merfu muttasıl zamirdir. An harfi cer el hakikati mecrurdur. Alıştırma Türkçelerin dikkat alarak boşluklara uygun Arapça fiiller yerleştiriniz. Asla içki içmedim. Ma getireceğiz. Şeribe yeşrabu. Ma ma şeribtül hamra kattu. Geçmiş zamanda asla diyeceksek kattuyu kullanacağız. Evet, asla içki içmedim. Kız öğrenci kantine gitmedi. Zehebe yezhebi gitmek. Et tilmizatü kız önce. Bu müpteda var. Demek ki buraya koyacağımız fiil ne olacak? E, haber olacak. Ma ma zehebne. Et tilmizatü ma zehebne ilel maksif. Niye ma zehebne dedik? Çünkü haber müptedaya uyar. Önemli bir şey olmadı. Olmak hadese yahdüsü, meydana gelmek. Ma hadese şey'ün mühim. Ma hadese şey'ün mühim. Önemli bir şey olmadı. Hadese fiil, şey'ün fail, mühimmin onun sıfatı. Akrabalarımız yanımızda uzun süre kalmadı. Bu bir fiil cümlesi. O zaman akarib fail olduğuna göre fiil müfret kullanmamız lazım. Başta fail böyle açık isim varsa evet ma ma lebise diyebiliriz. Ma lebise veya peltekse bu ma bakiye. Ma bakiye. Ma ma lebise akaribuna indena vakten tavilen. Lebise fiil akaribu faildir. Akaribu muzaf na muzaf ileyh. İndena bu da zarf inde. Zarf na muzaf ileyh. Vakten tavilen. Ma lebisu olmaz. Daha önce bunları öğrenmiştik biz. Niye çoğul değil diye soranlar önceki dersleri sırayla iyi izlesinler. Ma lebisu dersek burada zaten bu vav fail olur. E bir de bu ekaribune fail olacak. Böyle cümle Arapçada olmaz. Yanlış yani bu cümle. Müslümanlar başkalarına zulmetmedi. İsim cümlesi bu. El Müslümin müpteda olduğuna göre buraya fiili Müslümanlara göre getireceğiz. Zaleme yazlimu. Ma el müslimune ma zalemul âkharin. Bu müptedadır el müslimun. Haber fiil cümlesi halinde gelmiştir. Bu niye fiil çoğul getirdik? Müptedayı uydurduk. Ma zalemu fiil. Buradaki vav faildir. El âkharine başkaları mef'ulün bihtir, mansuptur. Nasb alameti y'dir çünkü cem müzekker salimdir. Âkharune var, bir de âkharine var. Sanıklar gerçeği söylemediler. Gâle yekûlü söylemek. Sanıklar burada bakın kadın sanıklar. Me gâlet diyebiliriz.
Veya ma zekerat. Bu da söylemek. Zikretmek, söylemek. Tabi kesreyle geçeceğiz. Ma gâletil müttehemâtul hakika. Ma zekeratil müttehemâtul hakika. Ma galet fiil söylemedi. El müttehemat fail. Fail merfu emeti damme. El hakikate mef'ulün bihtir, mansuptur. Niye müennes söyledin fiili hocam? Çünkü fail müennesse fiil de müennestir. Bazı kuralları anlamadık. Nahnu biz fehime yefhemü. Ma fehimna. Nahnu ma fehimna ba'del kavaid. Nahnu müptedadır. İsim cümlesi çünkü haber, bakın bu fiil cümlesi halinde haber, mahallen merfu. Kendi içinde fehime fiil, ne faildir. Ba'da mef'ulün bihtir, ba'da muzaftır. El kavaidi muzafileyhtir. Gidişine üzülmedim. Hazine, hazine ale bir şeye üzülmek. Ben üzülmedim. Ma hazintü. Ala ile. Ma hazintu ala zehabiha. Ha burada müennese gidiyor. Onun gidişine üzülmedim. Hazine fiil tü fail ala harfi cer zehabi mecrurdur. Müslümanlar dünyada bozgunculuğu yaymadı. Neşara yenşuru yaymak. Ma neşaral müslimûnel fesade fil alem. El fesad hem bozgunculuk hem de yolsuzluk. Ma neşara fiil el müslimine fail. Fail merfuk alameti vav'dır. Çünkü cem müzekker. Neyi yaymadılar? El fesade mef'ulün bihtir. Mef'ulün bih mansuplu nasb alameti fethadır. Fi harfi cer el alemi mecrurdur. Yani bu ma neşeru olmaz. Neşeru. Eğer neşeru dersek bu vav faildir. E, o zaman el müslimine ne yapacağız? Ya müslimini kaldırıp ma neşeru el fesade fil alem diyeceğiz veya ma neşerel müslimune diyeceğiz. Eğer fiili çoğul kullanmak istiyorsak bunu isim cümlesi yapacağız. Yani el müslimini başa getireceğiz. El müslimune ma neşerul fesade fil alem. Evet. Öğrencilere başarı vaat etmedim. Vaade vaade ya'idu vaat etmek. Ne vaat etse onun başına B harfi içeri getireceğiz. Bakın kime vaat ediyoruz? O mef'uldür. Ben ma vaadtu. Ma vaadtu tullâbe bin necah. Evet. Vaade fiil tü fail et tullâbe mef'ulün bihtir. Bir harfi cer en necah mecrur, mecrur isimdir. Bu fiil hem mef'ulün bih alır hem harfi cerli bir mecrur isim alır. Misafirler tek başlarına oturmadı. Celese yeclisi oturmak bu bir isim cümlesi. Bakın dayfın duyuf. Dayfın misafir, çoğulu duyuf. O zaman buradaki haberi ona göre getireceğiz.
Ad-duyufu ma celesu vahdehum. Ad-duyufu ma celesu vahdehum. Misafirler tek başına oturmadı. Ad-duyufu müpteda, haber fiil cümlesi halinde gelmiştir. Ma celesu vahdehum. Haberdir burası. Ma celesu fiil. Buradaki vav fail zamirdir. Vahdehum de böyle kullanılıyor. Evet, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.